Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar biraz geç yattım akşam. Kon T V'de program vardı, bizim köyün programı. Onu izledim. Vallahi surat beş karış. Bu videoda arkadaşlar sağlam bir sabah kahvaltısı yapacağız. Bu sefer ee, yani en iyi yumurtamız, balımız, tahinimiz, her şeyimiz olacak. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Önce tabii ne yapacağız? Keçileri falan, inekleri hepsini doyuracağız. Ondan sonra da çıkacağız, kahvaltımızı yapacağız. Ne oldu? Ne oldu? Çocuklarınızı mı özlediniz? Arkadaşlar A R'nin biraz görüntü bozulabilir ama idare edin. Şöyle kameramı çevireyim, işlerimize başlayalım. Arkadaşlar güneşli bir hava bizi bekliyor. Hiç bulut yok. Hava hafiften soğuk. Artık günler güzelleşiyor herhalde.
Koca şeyden bunlar.
Ne var kız? Ba- tamam çocuğunu özledin biliyoruz. Bakın arkadaşlar. Burada kim var? Gel öküzüm. Gel bakayım buraya. Çok karanlık ya, göstermiyor. Işığımız, ışığımız biraz düşük. O yüzden karanlık. Burada bir aslında bir şöyle koyan da bir getirin. Aslında burada bir öküzümüz var. Gel bakayım. Yeni doğmuşum. Gel oğlum. Gel aslanım. Gel koçum. Gel bir tanem. Gel. Allah. <laughs> Allah şuna şuna. Oğlum sen nasıl şeysin böyle? Allah. Hoplayacağım mı oğlum sen? Nerelere giden? Nerelere giden? Öküş, ala öküş, ala öküş. Arkadaşlar aslında bunun annesine biz aşı yaptırmıştık. Aşı tutmamış. Paytarlar aşıya gelince ne diyor biliyor musunuz? Tam zamanı, tam zamanı. Tam vaktinde çağırmışız. Tam vaktinde gelmişim. Tam tutma zamanı diyorlar diyorlar. Tutmuyor. Ne oluyor? iki yüz elli üç yüz liraya alıyorlar. Bir nevi ne bileyim yani tuhaf bir şey. Tam vaktinde diyorlar ama tutmuyor, bilmiyorlar demek ki.
Kul yapısı. Hadi bir git annene. Aferin. Arkadaşlar şimdi ben bunların hepsinin altı temizleyeceğim, kuruyacağım, süpüreceğim. Ondan sonra tekrardan birlikte olacağız. Çünkü bildiğiniz üzere GoPro'muz, kafa kameramız yok. Olsaydı şöyle takardık. Süpürür süpürür birlikte temizlerdik. Arabamıza doldururduk, götürdük ama bakalım alırız onu da bir gün. Evet arkadaşlar, samanlar verdik keçilerin. İnekleri falan yaptık. Şu geçinin pisliğine. Ben bu geçiyi her seferinde indiririm aşağı. Geç. Millet senin ayağın bastığını yemek zorunda mı? Gidi. Bak. Şunu yaptığına. Şuradan arkadaşlar yumurta alacağım. Artık keçilere de son günleri vermemizin, yani bundan sonra pek vermeyeceğiz arkadaşlar saman. Dört tane yumurta aldım. Yeter bize dört tane yumurta. Cebime koydum. Şimdi arkadaşlar erkeklere saman vermedik. Erkek keçilere. Doğum yapmayanlara. Çünkü artık kar kalkmaya başladı. Ortlanmaya başladı. Saman da bayağı bir sıkıntılanmaya başladı. Samanımız bitmek üzere. Normalde Mart'ın on beşinde falan sabah akşam kesmemiz lazımken e, önceki senelerde bu sene biraz kar bastırınca mecburen uzattık. Burada kimler var bakın. Kimler var burada? Acıktınız mı la? Acıktınız mı oğlum? Allah. Ay, bunlar da gezer oldu gayrı. Acıktın mı la? Hay benim kızım. Şu benden çok korkuyor ya. Şu tombul var ya, tombul. Tombul tombul tombul. Ne oldu kızım? Senin gelişine kurban. Şunun yakışığına ya. Of of. Acıktınız mı siz de? Acıktınız mı siz? Acıktınız mı? Siz de acıktınız he. Tamam, sizi de doyuralım. Ama da sabretin şuna, balık, balık gibi gelir bak. Oğlum senin karnın şişti.
Artık dolaşmaya başladılar mahallede. Fing atmaya başlıyorlar. Şu ama benden kaçıyor, benden korkuyor bu. <laughs> Aslında seviyor da korkuyor. Şimdi arkadaşlar eve gideceğim. Bunların da tabaklarını hazırladım. Onların da yalını vereceğiz. Hava biraz gördüğünüz gibi güneş sallandı oradan. Geliyor. Biraz önce şey demiştik arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Aşı maşı aşı tutmuyor. Buzağı küçük falan demiştim. Ya olsun da sıkıntı yok. Yani anasının altında buzağı olsun. Yani ona da şükürler, anasının emeği boşa gitmesin. Zayi olmasın. Anası işte boşta dolaşmasın. İyi kötü o iyileşir, büyür zaten ya. Ama şu, şu demek istediğim şu. Nedense bir tam zamanını bilemiyorlar ya. Aşının e, ortalıkta pek tana olmadığı için erkek tana, o yüzden aşıcılar çağırıyorsun. Tam zamanı diyorlar ama veterinerler nedense bir, bir türlü tutmuyor.
Şeyleri hazırlayalım. Şöyle bir yıkayalım.
Sobamızı da yaktık, tutuşur herhalde ya. Çünkü kuru çalı. Sıra geldi yumurtamıza. Arkadaşlar zeytinyağıyla pişiriyorum. Arı zeytinyağı.
Yağ donmuştu. Bu kabuk niye her zaman kaçar ben anlamadım ki. Ne zaman yumurta pişirsem, çekecek olsam kaçar ya. Arkadaşlar zeytinyağıyla pişirdiğim için biraz yağın yağ donmuştu. Ara zeytinyağı donuyorsunuz, donuyor biliyorsunuz. Kaliteli oldu mu? O yüzden ben de ölçüsünü biraz tamlayamadım. Bu tavaya da fazla sürtmeyeceğim. Çünkü zehirleme yapıyor diyorlar. Tahta kaşıkla pişirmem lazımdı aslında ama unuttum, bununla girmişim olaya. Olaya bununla müdahale ettim. Biraz yağlı oldu ama bir şey olmaz ya. Ya bunu böyle karıştırmadan topça kırıp nasıl pişiriyorlar? Öyle çiğ çiğ nasıl yiyorlar? Ben hayret ediyorum. Ben yiyemiyorum. O yüzden iyice pişirmem lazım ben yediğim yumurtayı. Evet arkadaşlar, yumurtamız da hazır. Şimdi ben sofra bezini getireyim. Bir an önce başlayalım yemeğimize. Evet arkadaşlar, soframızın başına toplandık. Gördüğünüz gibi ne var? Keşimiz var. Ee, zeytinimiz var. Tahinimiz var. Domates, bal, yumurta. Domates aslında bu sezonda yenmez ama ne bileyim. Aldık boşa gitmesin diye yiyoruz. Gördüğünüz gibi menü iki, dört, altı çeşit menü. Zengin yani. Bundan daha zenginini görmedim. Görmedim derken yani gerek yok diyor demek istiyorum. dört çeşit, altı çeşit var. Çayla yedi çeşit. Şöyle kameramızı yerleştirelim, kahvaltımızı yapalım. Bir şey daha bahsedeceğim arkadaşlar. Kameramı koyayım da ondan sonra bahsedeyim.
Arkadaşlar, e, gurbette İstanbul'da kaldım ben. Şimdi burada altı çeşit yemek var ya, ona istinaden bir şey söylemek istiyorum. Yani biz keş yiyoruz, patates yiyoruz. Ee, bazı arkadaşlar çok zayıf kahvaltı diyor. Yani e, aslında iyiliğinden söylüyorlar. Daha kalite, yani daha proteinli şeyler ye diye, Hasan yoruluyorsunuz falan diye. Arkadaşlar İstanbul'da kaldık, çalıştık. Ne yiyorduk? İstanbul'un genelinde ne yerler insanlar tekstilde, orada burada çalışan insan. Adam üç poğaçayla saat ona kadar çalışıyor. üç dört poğaçayla, Kürt böreğiyle, su böreğiyle öğlene kadar tekrardan çalışıyor. Şimdi poğaça yarısı yağ zaten. Onun yanında bunlar var ya, büyük nimet. O yüzden arkadaşlar şimdi düşünerek e, yorumlamak daha mantıklı bence. İstanbul'da çoğunun eşi sabah kalkıp kocasına kahvaltı hazırlamıyor. Gidiyor kocası ona kadar, on bire kadar çalışıyor. Bir iki poğaça, üç poğaça, iki Kürt böreğiyle vaktini öğlenine ediyor. Ben biliyorum, ben yaşadım. O yüzden söylüyorum. Sizler bizi düşünüyorsunuz. Yani bugün bakın yumurtamız da var, her şeyimiz var. Yarın olmayabilir, öbür gün olur falan. Yani sıkıntı yok onda. Şimdi biz bunu götürelim arkadaşlar. Beraber birlikte yiyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Güneş de fena geldi. Şu an sırtım neredeyse yanacak dereceye geldi yani. O kadar sıcak. Bugün hava güzel olacak.
Şu domates mevsimi değil. Bu, bunu yememiz biraz yanlış. Ama işte aldık, salatada falan kullanılıyor diyor. Çürümesin diye de kahvaltıda da yiyoruz. Ee, zeyt, e, keşimiz organik. Balımız arkadaşlar yayla balı. Yumurtamız köy yumurtası. Tayinimiz köy, şey, bizim burada üretilen tayin, yerli susam. Zeytinimiz de artık Gemlik'ten mi geliyor? Nereden geliyor bilmiyorum. Ama iyi bir zeytin. Yani neredeyse organik kahvaltı diyebiliriz yani. yüzde yüz olmasa da çatalla uğraşmayacağım arkadaşlar. Şu kameramı bakayım ben çekiyorum. Şöyle biraz sofraya yaklaştırayım kameramı sizlere.
Zühre'yle Mehmet de olacaktı işte.
Onlar da yarın olur. Yapacak bir şey yok. Herkes nasibini yer.
Evet arkadaşlar. Videomu burada bitireceğim. Hızlı hızlı yememiz lazım. Oğlakları emdireceğiz. Davarı salacağım. Ondan sonra da dağa gideceğim. Öyle yavaş yavaş yiyip brunch falan yapacak vaktimiz yok. Yani sabah oturup öğlene kadar kahvaltı yapacak vaktimiz yok. O yüzden hızlı hızlı yiyoruz yemeklerimizi. Akşam gelince de yine oğlak emzireceğimiz olduğumuz için yine hızlı hızlı yiyoruz. Bu dönemde böyle arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yaylaya çıkana kadar, yaylada Allah izin verirse rahat oluruz. Bayağı bir şey yedik. Karnım acayip doydu. Normalde de doyuyordu yani. Ne oldu? Bitirebildik mi? Bitiremedik hepsini. Karnımız doydu, şükürler olsun. Artık bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yani bence bir bayağı güzel bir zengin menülü sabah kahvaltısı oldu. Birlikte yaptık. Sizlerden tek ricam, her zaman söylediğim gibi haklarınızı helal etmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah bir gün nasip olursa birlik, birlikte kahvaltı yaparız. Ama nasip işte, nasibiniz varsa, nasip varsa döner dolaşır bulur. Yoksa da yapacak bir şey yok. Ama haklarınızı helal ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda da görüşürüz. Allah'a ısmarladık.